Ne o? Hı, çantadan da. Çanta tüy olmuş. Veterinerde biyokimya ve hemogram sonuçlarının çıkmasını bekliyoruz. Ay, hayırlısı inşallah. Çok aşırı gerildik. Hayırlısıyla atlatırsak adak adadım mahallenin sokak hayvanlarına tavuk ya da yaş mama partisi. Leo iyileşsin, sağlam. İçeride de bir tane yaramaz yavru kedi var. Gitmek istiyor. Taburcu olacakmış zaten de.
Ya. İyi misin? Bak. Bak İlknur anneye bak.
Efendi.
İlknur anneye bak.
Efendi.
Leo.
Altındaki bezi de kan oldu gitti herhalde.
Kan oldu gitti evet.
Neyse olsun, sağlık olsun.
Leo. Adını da bilmiyor işte. Kulağına 3 kere söylemedim de yavruyken. O yüzden biraz bir... <laughs>
Evet. Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Valla ben beslemedeyim yine. Besleme videolarını sizinle paylaşamıyorum. Bu besleme alanıma her gün gelip Vedo'yla konuşup bunları da size sürekli yayınlamak istemiyorum ama bugün çok az bir kısmını yayınlayayım. Vedo'ya diyorum ki oğlum yerin o kadar görünüyor ki rüyama gel. Ne olur rüyama gel Vedom. Şimdi gelelim bu ağzında problemi olan Leo kediye. Bunu biliyorsunuz, bu artık bizim 3. veterinerimiz. Belki diyeceksiniz ki ya 3 dişi çektiremediniz gitti. Vallahi ben de aynısını söylüyorum. Ama olmuyor arkadaşlar. Neden? Size sebebini söyleyeyim. Biz birinci veterinerden sonra ikinci veterinerde işte bir genel muayenesinde adamın yani veteriner hekimin böbrekleri elime biraz büyük geliyor demesiyle biraz panikledik. Biliyorsunuz geçen sene diş çekimiyle <clears throat> şeyi kaybettik, pala kediyi. O videoyu hatırlarsınız. Yani kara düzen, testsiz messiz dişleri çekilmişti onun yani bir veteriner kliniğinde. Tabii ki <clears throat> bu mücadeleye devam ederken yaşadığımız her şey bize bir şey öğretiyor. Biz ondan sonra artık yani anladık ki kısırlaştırma da dahil olmak üzere anestezi verilen her operasyon çok tehlikeli. Neden çok tehlikeli? Çünkü anestezi sonrası bağışıklık aşırı derecede düştüğü için anesteziden dolayı kedinin genel durumunda böbrekte, kalpte, ne bileyim karaciğerde, akciğerde bir sıkıntısı varsa eğer iyi bir yoğun bakım müdahalesi yapılamazsa kedi maalesef melek olup gidiyor. Hatta iyi bir yoğun bakım müdahalesi yapılsa bile çok riskli oluyor arkadaşlar.
Neyse, biz de bu ikinci veterinerde aslında çok da memnunduk. İyi de bir klinik. Tüm ekipmanları da dört dörtlük. Ama o zaman sadece testlere 8.000 civarında bir şey çıkardı bize. Ve zaten o videoda yayınlamıştım size. Tekrar işte testlerden sonra eğer bir rahatsızlık çıkarsa tedavi olacak. Tekrar bütün bu testler yapılacak. Ancak kedinin genel durumu iyileştiğinde ameliyat olacak demişti. Yani bizim kafamıza göre 20-25 bin, belki de daha fazla yani bir hesap vardı orada arkadaşlar. Biz dolayısıyla üçüncü bir veteriner kliniği araştırdık. Hem her şey olsun, işte bütün testleri yapabilsin, <coughs> gerek olduğunda ultrasona bakabilsin. Burada bir tane tanıdığımız vesileyle İstanbul Kağıthane'de bulduk. Kendisi sağ olsun sokak hayvanlarına da mümkün olduğunca şey yapıyor, yardımcı oluyor. Hatta bizim bir önceki veteriner kliniği sokak hayvanı olduğu halde mesela hoca moca değil, normal düz veteriner hekim 600 TL, hadi indirimli haliyle, yani bu sokak hayvanı olduğu için indirim var. Sadece genel muayenesinden ücret almıştı. Neyse, üçüncü veteriner kliniği en azından bunu yapmadı. Fakat yani bizden ücret almadı. Sağ olsun, Kağıthane'de Pati Vadisi arkadaşlar, ismini de söyleyeyim. Ondan sonra zaten çok ben burayı duyduktan sonra bayağı internette yorum falan okudum. Herkes de çok memnun. Özellikle böyle sokak hayvanlarına fiyat konusunda mümkün olduğunca yardımcı olduğu için insanlar çok güzel yorum yapmıştı. Zaten buna güvenerek gittik. Tabii ki biz buna gidene kadar iki kez yine veteriner hekim reçetesiyle yoğun enfeksiyon, hatta katılaşmış bir apse vardı diş etlerinde. Bundan dolayı biz iki kere zaten antibiyotik kullanmıştık arkadaşlar. İkinci antibiyotik bitince karnı aç olarak kediyi getir dedi bize bu üçüncü veteriner kliniği. Biz de tabii ki yani 20 gün 25 gün sürdü bizim bu antibiyotikler. Dün ayın kaçıydı? 19'uydu herhalde. Videoyu ne kadar sürede yayınlarım bilmiyorum, editleme işini falan. 19 Şubat 2024 Pazartesi günü Dilan'la buluştuk. Kediyi yakaladık. Bir de kedi ilaç içiriliyor diye kaçıyor sürekli. Bizi görünce zaten, Dilan'ı falan görünce direkt kaçıyor yani, artık bıktı yani ilaç içmekten falan. Neyse biz dün götürdük kediyi arkadaşlar. Hemogram bakıldı. Yani önce kan alındı tabii ki. Ağzına bakıldı. Hala biraz devam ediyor apse. 3. antibiyotiğe rağmen. Neredeyse bir ay olmak üzere. Yani bu kadar antibiyotik yani düşün. Ama benim de 20'li yaşlarda başıma gelmişti benzer bir durum. Ben hem iğne hem hap kullanmama rağmen dişimdeki apse bir türlü iyileşmiyordu. Neyse çok uzun süre tedavi görmüştüm ben. Bu böyle Sertleştikçe yani böyle kist gibi oldukça bunu artık biraz zorlaşıyor yani işler. Biraz bekledik. Hemogram ve biyokimya şeyleri çıktı. Burada da ayağımın dibinde bir kedi dolanıyor da mama koydum, yersin. Ye ye, tamam, ben şimdi çekileceğim, anlatayım. Anlatayım anne. Sonra arkadaşlar burası benim biliyorsunuz besleme alanım. Mama kokusuna geliyorlar hemen, yazık. Soğukta çok acıkıyorlar. Her neyse, konu dağılmasın arkadaşlar. Hemogramda enfeksiyon hala devam ediyor ama daha azalmış durumda. Gel gelelim biyokimya. Asıl sıkıntı burada arkadaşlar. Biz ikinci veteriner kliniğe böbrek biraz büyük gibi hissettim. Ultrasona da falan bakmamız lazım demişti ya. Zaten biz en çok kafamıza biyokimyayı oradan takmıştık. Yoksa biz hemograma baktırıp dişleri çektirecektik yani açıkçası. Böbreklerde problem yok arkadaşlar. Fakat karaciğer çok sıkıntılı. Değerleri çok sıkıntılı. Hatta bir şeyler yazdılar, bana verdiler. Ben yani orada bana söylüyorlar, ben hem aklımda tutamıyorum hem de tıp terimleri ben çok böyle yani normal Türkçe kelimeleri bile zor aklımda tutuyorum. Neyse, ben size o yazdıkları kağıdı da buraya bir yere paylaşırım. Hem indirimli haliyle şeyde fiyat da imzalı kaşeli orada yani hani size ispatlamak için de hani çoğu insan bana güvenir ama olsun, yeni izleyenler için falan bir belge olsun diye imzalı mühürlü onlardan kağıt da aldım. <coughs> Sonra arkadaşlar dediler ki net görmek için ultrason bakalım mı? Tabii bizim de moralimiz bozuldu. Hani bakalım dedik. Şimdi bir bölgesel olarak bakıyormuş, bir de tam. Tabii hani tam baktığı zaman ona göre de fiyat değişiyor ama artık biz her şeyi göze aldık. Neyse arkadaşlar, ben size ultrason görüntülerinden de biraz burada paylaşayım.
Ne oldu? Aferin sana. Evet, o senin ciğerlerinmiş bak.
Karaciğer.
Sen niye karaciğerine güzel bakmamışsın Leo?
Bakın kapsül ne kadar kalınlaşmış. Safra kesinin duvarı ne kadar kalınlıklarını şeyi kanal ne kadar kalınlaşmış. Şimdi bu bizim karaciğer üzerinde gördüğümüz küçük beyaz noktacıklar var ya.
Hı hı.
Onlar hepsi böyle hasarlanmış şeyler. Karaciğer hücreleri.
Tamam, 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 tamam.
Bebeğim bekle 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 bekle.
Tamam, tamam, tamam.
Bebeğim hiçbir şey yok. Pis, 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 pis. Evet evet öyle de olabilirsin.
Tamam, tamam, tamam. Aa, kusura bakma, çok özür dilerim. Ben senin patini tutuyormuşum ya. Ben senin patini niye tutuyormuşum ya? Hadi aşkım.
Hop.
Kuzum gel sana da mama vereyim. Ah. Ah. Neyse arkadaşlar, o mamasını yerken bize gösterdi, anlattı. Tabii ki ultrasonda biz bir şeyleri seçmemiz zor ama diyor ki yani bu sokak kedisi sonuç olarak, yani zaten veteriner de anlamıştır yalan söylemediğimizi. Safra kesesinde yani artık toprak mı, kum mu, taş mı neyse tamamen beslenmeyle alakalı sıkıntılar var. Zaten en büyük sıkıntı karaciğere safra kesesinden gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra karaciğerinde işte bir sürü şeyler anlattı. Ama karaciğerle ya da safrayla ilgili ameliyata gerek olmadığını söyledi. Fakat şu anda bu durumdayken bu çocuğu, Leo'yu yani ameliyata almamız, yani o dişleri çekmemizin riskli. Mama yiyor da şimdi telefonu da taşlara dayadım. Size göstermek istiyorum da tekrar yerleştirebilecek miyim bakalım. Size de göstereyim dedim. Bu durumda Leo'yu tekrar ameliyata almanın riskli olacağını söyledi. Ne yapacağız hocam? İşte 2 haftalık tedavi görecek. İlaç yazılacak. Ondan sonra antibiyotiğe devam edilecek. Hem hemogramda çıkıyor enfeksiyon hem de ağzında görülüyor yani. Ondan sonra bir de arkadaşlar karaciğer destekli klinik mama. Yani arkadaşlar neredeyse ameliyat olmadan ameliyat parası gitti diyebilirim yani. Zaten burada tekrar şeyini de belgesini de yayınladım. Hatta bir daha destek olmak isteyen olursa direkt oranın IBAN numarasını bile verebilirim. Çünkü artık yani açıklama yapmaktan böyle çekiniyorum, rahatsız oluyorum. Gerçekten yani bir ameliyat kadar para harcadık arkadaşlar. Hemogram, biyokimya, ultrason, ha pardon röntgeni unuttum. Röntgenin de videosunu koyayım. Bu da röntgenimiz. Röntgen. Ondan sonra genel muayenelere zaten ücret ödemiyoruz. Neyse arkadaşlar, biz bir tanesi bitkisel, bir tanesi de sadece %30'u kimyasal, geri kalanı bitkisel. 2 tane ilaç. Bunların biri sıvı, şırıngası var. Şırıngayla enjekte edilecek. Bir tanesi hap hap olarak yutturulacak. Bir de karaciğer destekli mama. Zaten bu mamaların ne kadar pahalı olduğunu yani sürekli kliniğe gidip gelen insanlar bilir. Arkadaşlar, Aldık. Yapacak bir şey yok. Bunları da unutmamak için çekeyim de 2 hafta bunları kullanacağız. Ay, karaciğer destek maması. Bunlar da biri bitkisel, biri yarı bitkisel, yarı kimyasalmış ilaçları. Antibiyotik bir daha yazdı. Yine devam. İşte böyle ya. 3 dişi çektiremedik arkadaşlar. Çok problemli bir kedi çıktı yani. Allah şifalar versin de ne bileyim. Korktukça daha çok başımıza sıkıntı geldi. Başladık da tedaviye. Şimdi 2 hafta sonra yeniden her şey bir daha baştan yapılacak. Çünkü bir günde bile hemogram değişebiliyor. Ondan sonra bunu bütün veterinerler söylüyor. Hani bir kişi söylese diyeceğim ki ya bu para göz para için söyledi. Yani bunu bütün buradan veteriner hekimden doçentinden profesörüne kadar hepsi söylüyor. Dün yaptığınız kan tahlilini kabul etmiyorlar. O gün yeniden yapılması gerekiyor. Hemogram bakılacak, biyokimya bakılacak. Tabii yine gerek olursa bir daha ultrason bakılacak. Devam edilecekse, tedavi yeterli gelmediyse devam edilecek. Eğer yeterli geldiyse de çocuk operasyona alınacak. Yani bu ağzındaki kök dişler, yani kalan ve o çürük diş ona, yani bütün organlarına da ayrıyeten zarar veriyor. Niyetimiz artık o dişlerden kurtulmak. Ama iyice şunu anladım ki gerçekten ne ameliyata ettirecekseniz ettirin, mutlaka her kediye hemogram ve biyokimyaya bakılmalı. <coughs> Yoksa işler gerçekten çok tehlikeli yani. Ya verseydik ya kara düzen yaptırsaydık iki gözü iki çeşme gene Dilan'la kedi gömüyor olacaktık yani. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.